Aynen. Ne yapıyoruz? Bir tık daha şöyle. Daha böyle geriden alıyoruz değil mi? Hı. Aynen önden tutup iğnesini. Hah, gel şimdi. Yaptım. Elleme bak. Hiçbir şeye gerek yok çünkü zaten kendiliğinden şekil alan türban ya. Şöyle. Hemen. Tamam. Hemen onu da böyle elini boğum yaparken bir tık yukarıda olmuş galiba Yıldız. Evet. Onu biraz daha aşağıya çek. Ayna versene bana bir de. Daha güzel durdu. Bakayım karşıda. Yok, fena da durmadı. Kalın oldu ama. Yukarı.
Elif azıcık.
Tamam bak iyi oldu. Bir tık daha şurayı Tuğba.
İğne götürelim mi?
Evet. Evet Tuğba, oraya bir tık iğne vurman lazımdı. Tamam, gayet güzel durdu. Şuraya bir tık daha şöyle yuvarlak olsa daha iyi olur. Tamam.
Yakın.
Gülü çok yakıştı. Evet bak çok güzel durdu. Evet, evet. Hoş oldu yani.
Modelleri.
Evet.
Beş altı.
Bir de böyle şap süslense falan daha güzel olur. Onun dışında iyi duruyor. Ha?
Beklenmiyor.
Ne işte. Evet. Önemli olan ne biliyor musun Tuğba? Şu karşıdan kaş çizgisi var ya. Orayı böyle biraz az bir şey açmak. Evet. Aynen. Şimdi karşıdan baktığımız zaman böyle burası böyle daha düzgün, pürüzsüz dursun. Ki zaten elbise de gelecek ya üzerine. Şöyle. Aç içine koy Tuğba. Bak.
Oo, yorulmuşsun.
Yukarı belirgin yapalım. Burada kuaförlük kursunda elimizden geldiği kadar öğrencilerimize her şeyi öğretmeye çalışıyoruz. Türban olsun, e, saç kesimleri olsun, topuzlarımız olsun, e, boyalarımız olsun, renklendirmelerimiz. Yani burada her şeyi öğretiyoruz öğrencilerimize kuaförlük adına. Kurslarımız genelde Ekim ayında başlar, Ekim'in ilk haftası. Haziran sonu, Temmuz'un ilk haftası gibi biter. Burada e, öğrencilerimize Milli Eğitim onaylı sertifika veriyoruz. Burada bir yılda hemen e, belgelerini alıp Ustalık sınavına giriyorlar. Ustalık sınavından sonra dükkan açma hakları var. Kuaförlük kursuna gerçekten, kuaförlük kursuna o kadar e, öğrencilerimiz var ki hani bir kısmını bazen alamıyoruz. Üzülüyoruz da bu sefer diyoruz ki ya yerimiz elimizden geldiği kadar güzel ya, yerimiz de iyi. Öğrenciler açısından iyi. E, gerçekten kuaför olmak isteyen Elazığ Halk Eğitim Merkezi'nde kesinlikle bekliyoruz. Çünkü burada öğrencilerimiz o kadar özverin, özverili çalışıyor, verimli çalışıyorlar ki kendileri. Burada her şeyi öğreniyorlar. Türban, her şey, her şey. Hiçbir problemimiz yok yani, sıkıntımız yok burada. Dışarıya göre daha uygun oluyor. Hem e, bu arada müşteri buraya geldiği zaman öğrencilerimiz daha fazla öğreniyorlar. Ne kadar deneme yaparlarsa o kadar öğrenmeleri daha iyi oluyor. Normalde dışarıda saç kesimleri yedi yüz elli herhalde bin lira arası değişiyor ama bizim Halk Eğitim Merkezi'nde e, iki yüz elli lira dış, dışarıya daha dışarıya göre, kuaförlere göre daha uygun.
Şubat ayında başladım. Ailemin de e, zaten böyle bir yönlendirmesi oldu beni. E, gelin hazırlama merkezi açmak istiyorum. Bu yüzden geldim buraya. Hocamı da tanıdım. Çok da mutluyum hani. Kendisi çok yardımcı oldu. Şu anda gelin hazırlama merkezine çalışıyoruz kardeşimle beraber. E, buraya gelmeden önce bilmiyordum hiçbir şey. Burada öğrendim. Hocam sayesinde öğrendim. Teşekkür ediyorum kendisine de. Kendi dükkanımı açmak. Kardeşimle beraber gelin hazırlama merkezi açacağız inşallah. Bir hedefimiz var. Gelin hazırlama merkezi açmak istiyoruz aynı zamanda. Ee, ablamla her ikimiz de her dalda kendimizi geliştirmek için geldik buraya aynı zamanda. Ve ben burayı bir arkadaşımdan duymuştum. Arkadaşımla birlikte geldik. Hatta öyle söyleyebilirim. Ablam, arkadaşım falan derken. Ee, burada kendimizi iyice geliştirdik ve gelin hazırlama merkezinde çalışıyoruz aynı zamanda. Ben türban üzerine kendimi geliştiriyorum. Ablam da makyaj üzerine kendini geliştiriyor. Burada boyayı öğrendik, e, kaş alımını öğrendik, aynı zamanda saç kesimini öğrendik. Bütün alanlarda kendimizi geliştirdik. Türban, gelin hazırlama, saç, topuz. Yani topuz çok ilgi alanımız. E, buradaki kursum tamamlandıktan sonra biraz kendimi daha geliştirmek istiyorum aynı zamanda gelin hazırlama merkezinde. Kendimi geliştirdikten sonra kendi dükkanımı açmak istiyorum.
Bunu ne yapıyoruz? Hemen elimize bastırıyoruz değil mi? Çünkü bu pigmentli ya. Fırçayla çok vermiyor. Fondöteni silmek zorundayız. Ne yapıyoruz? Önce göz makyajı yapıyoruz. Arkasından hemen ten makyajını yapıyoruz ki ürünümüz de boşa gitmesin.